Ağaçlara dönelim.
Kapana kısıldık. Yüzmemiz lazım.
Hayır, savaşmamız lazım.
Savaşırsak ölürüz.
Ama yüzersek boğuluruz.
Tamam. Bunu yapmak istemiyordum ama yüzmeni emrediyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Sadakat yemini ettin, yüzmeni emrediyorum.
E, Taka, şaka yapmanın zamanı değil.
Hanginiz oğlumu öldürdü?
Ben öldürdüm. Yanımdaki aslan sahipsizdi. Onu bırakın.
Kiros, öteki sahipsiz değil.
Sürünün kanını taşıyor.
Kralın soyunun sonuncusu mu? Hmm. Aslanlar kana kan.